Alo, kimsiniz? Alo.
Selamünaleyküm abi. Aleykümselam abi. Buraların sahibi sen misin abi?
Evet.
Vallahi hoş gelmişsin. Bu nasılsın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sen çoban mısın abi?
Yok, yok, biz burada mermi topluyoruz.
Ha, abi biz buralarda kaybolduk. Bize yolu bulur musun?
Yok, büyük vallahi.
Tamam abi.
Çek.
Abi vallahi buralar soğuk ya.
Yok ya.
Sen hep buralarda mısın?
Bana buradayım ya.
Ha, ormanlar senin galiba.
Evet.
Ha.
Bunlar da tam şurada, ya şurada bir yerde.
Ha, 3-4 günlük mesafe herhalde.
Evet, 3 saat günlük mesafe.
Yürüyorsun öyle 3-4 gün değil mi?
Evet.
Ha.
Yiyorum. Ben de evimi kaybettim aslında.
Ha.
Ondan yani.
Ha, bir hayat hikayeni anlat da dinleyelim abi.
Ben bir zamanlar YouTuber'dım.
Ha.
Okula da hiç ünlü değildim.
Ha.
Gide gide ünlü oluyordum.
Ha.
Ama bir gün bayağı bir izlenme artışım oldu. Ondan sonra da YouTube kanalımı banladı. Ondan sonra
Ondan sonra abi?
ise YouTube kanalımı banlandıktan sonra yeni kanal açtım. O da hiç izlenmemeye başladı.
Sen de ormanlarda gezmeye başladın.
Ben de ormanlarda gezerek böyle YouTube'da ne deniyor ona? Küfürsüz, sessiz videolar çekmeye başladım. Abone artışı olması için.
Ha.
Biz kaybolduk ya.
Abi sen bizi buraya soktun ya.
Tas.
Ben belki yolumu bulurdum. Senin yüzünden kaybolmuş olabilir miyim?
Gel. Beni takip et.
Seni mi takip edeyim?
Beni takip et.
Umarım bizi evimize götürürsün.
Tamam. Evet. Bu tas yerimizi belli eder. Bu asa benim. Bu asa benim.
Ya taşı koyunca arsa senin mi oldu?
Evet. Bir tane daha tas sayayım.
Sende odun parçası var.
Benim bu var. Bunlar iş görür.
Tamamdır. Takip et. Takip et.
Tamam abi.
Öyle kal. Artık bu arsa bizim. İki arsa bizim. Üç arsa bizim olsun mu?
Sen nasıl istiyorsun abi?
Orası sizin, burası benim. Bir tane daha. Senin içinde. Bu arada nasıl oluyor? Tamam. Burası da senin.
Ya abi oraya buraya boş ver. Biz evimize nasıl gideceğiz? Saatlerdir ya.
Nasıl çıkamam yardım et.
Neye?
Nasıl çıkamam?
O taş çıkmaz abi.
Çıkarız. Yerinden oynuyordum. Çıktı. Var.
Al abi.
Burayı kaz. Burayı falan kazacağız.
Niye abi?
Burası bu arsa bizim olsun diye.
Al sen kaz.
Vay.
İki elle kazarsan daha iyi kazarsın.
O zaman şu mermiyi ayar. Kesin belediye şikayet edecek.
Kim?
Beni. Oyundaki insanı. Yok. Ustasıyı ay cebine koy.
Değerli taşlar mı onlar?
Evet. Ay.
Bunlar çok değerli taşlar diyorsun.
Bazı çıkmayanlar var. Ben yüzyıllarca burada yaşadım.
Kaç yaşındasın sen?
7.
Yüzyıllar olmamış ama ya.
Yok. Ay ben 9 şey yaşlarındayken neydi onun adı? 4 yaşlarındayken de buradaydım. O kadar zaman geçti. Ve 6 yaşına ve 7 yaşına girdim. Ama halen buradayım.
Bu tasayı saklayın. Çünkü bu tasay çok bize falan. Evet. Sırada konuduk mu? Videonun yarısı bununla doğru. Buraya da yaptık mı? İçine bunları koy. Aslında şu anda belediyeye yardım ediyorum. Şu tası çıkabilir miyiz acaba? Yok. Neden? Burada yasladım. O yüzden toprak kalemizi koymamız lazım. Böyle ağaç kesmeyin burada. Belediyeye saygı duyun. Dünya temiz bir yer olsun. Bir de her yere çöp atmayın. Ondan sonra dünyamız kirli bir yer oluyor. Çöp kutusunu atın. Çöp yerinizi. Ondan sonra gidin bu yerin üstüne atın. Bir şey sor daha. Bir şey sor daha.
He, bir şey sorayım.
Evet.
Yani abi bir şey sorma fırsatım olmadı. Sen burayla uğraşıyorsun. Bak 8 dakika oldu. Biz ne evimize gidebildik, ne bir çorba içebildik.
Tamam.
Sen benim kazmamı versene abi. Sen benim kazmamı... Aa, ayağıma giriyordu az kalsın abi.
Evet.
Sen bize iş mi koyuyorsun abi? Hayırdır abi?
Evet kanka.
Helal olsun abi.
Bak.
İşimiz bitti mi?
Bak burası bizim. Bak yerini unutma.
Abi biz bir daha burayı nereden bulacağız? Nasıl geleceğiz?
Eve bir tane tas götürmemiz lazım.
Niye?
Bu tası temizleyip satacağız. İstersen sen de bizim evde ol.
Ya bir çorba ısmarlarsan eve gelirim abi.
Tamam, çorba ısmarlarım. Neredeyse evimize geldik.
Kaç gün daha yürüyeceğiz abi?
7.
7 gün mü? Vay be. Yürü yürü bitmedi be yol.
Benim sırtım tutalım.
Şaka yapıyorum buraya.
Geldik mi abi sonunda?
Koyduk gibi. Oradan değil, oradan değil. Orası başka yere benziyor. Yok ya, bu burası değil de. Şuradan gidersek. Evet. Evin ana yoluna biraz tabii.
Sonunda geldik mi abi? Hadi görüşürüz abi.